Gazete manşetleriyle Sabah Spor'una devam ediyoruz değerli izleyenler. Bakalım bugünün dikkat çeken başlıkları, haberleri neler? Her zaman olduğu gibi yine ana sayfalarla başlayacağız ve ilk olarak Fotomaç gazetesinin ana sayfasına gelin şöyle bir bakalım değerli izleyenler. Manşette Fenerbahçe ve Galatasaray haberlerini görüyoruz. Bir tarafta Cimbom Tek Yürek, diğer tarafta da Fener'de Tur Yemini manşetleri atılmış. Galatasaray şampiyonluk için seferberlik ilan etti. Takım Alanyaspor maçı için üç gün önceden Antalya'ya giderek kampa girdi. Aslan'da son haftalarda görülen karamsar hava dağıldı. Teknik heyet, futbolcular, yönetim ve taraftar kenetlendi diyor haber. Hemen yanındaki Fenerbahçe haberine şöyle bir bakalım. Rangers yenilgisini kabullenemeyen Kanarya rövanşa bileniyor. Mourinho İskoç takımına erken sevinmeyin mesajı verdi. Futbolcularsa hem öz eleştiri yaptı hem de tur sözü verdi. Dzeko'nun rövanşta beş atacağı sözlerini tüm takım alkışladı diyor haber. Manşet bu şekilde. Şimdi diğer başlıklara şöyle bir bakalım yine bu sayfada. Kartal'a sniper golcü, fırtına sahnede. İskoç medyası bile şaşırdı başlıkları da yine diğer dikkat çeken haber başlıkları bugün. Hepsinin detaylarına bakmaya çalışacağız. Fanatik gazetesinin ana sayfasına da şöyle bir bakalım değerli izleyenler. Fotomaçtan sonra burada da Victor Osimhen zafer bizim diyor. Şampiyonluğu kazanmak için gereken kaliteye sahibiz demiş yıldız oyuncu. Mourinho'dan rövanş planı yine Fenerbahçe cephesinde dikkat çeken haber. Glasgow'da taktik aynı ama oyun anlayışıyla ilk on bir büyük ölçüde değişecek. Bir numara Livakovic olacak. Dzeko ya da Tadic'ten birinin yerine de Talisca oynayacak demiş Fanatik gazetesi. Çıkan oyuncu Immobile, giren oyuncu Jonas Wind. Az önce biz de paylaşmıştık. Beşiktaş gelecek sezonun transfer çalışmalarına başladı ve Immobile ile yolların ayrılması bekleniyor. Bu noktada gündeme gelen isim de Wolfsburg forması giyen Danimarkalı santrfor Jonas Wind. Yine Fanatik gazetesinde dikkat çeken haberlerden biri de bu diyelim ve devam edelim. Hemen Takvim gazetesine geçeceğiz şimdi. Yine mi sendrom başlıklı bir haber görüyoruz değerli izleyenler. Fred'in yokluğunda Rangers'ın orta sahayı çabuk geçmesi dikkat çekmişti. Sambacı Sarı lacivertlilerin Avrupa'da aldığı dört yenilginin üçünde forma giymemişti. Kanarya geçen sezonda Fred'in oynamadığı maçlarda kötü sonuçlar almıştı diye hatırlatmış Takvim gazetesi. Şöyle baktığımız zaman yine sayfanın geneline on dört yıl sonra aynı şok başlıklı bir haber yine görüyoruz.
Mourinho, Real Madrid'i çalıştırdığı iki bin on on bir sezonunda Devler Ligi yarı final ilk maçında evinde Barça'ya iki sıfır kaybedip rövanşta elenmişti. Portekizli hoca Avrupa'da ilk maçı iki farklı kaybettiği dokuz eleme maçında ise iki kez turu geçti. Mourinho ilk maçı evinde oynayıp iki farklı kaybettiği elemelerde yine aynı tehlikeyle karşı karşıya şeklinde bir haber görüyoruz değerli izleyenler. Şimdi Milliyet Gazetesi'nin on altıncı sayfasına şöyle bir bakalım. Sayfanın başında bir Beşiktaş haberi var. Cengiz Malgar imzasıyla kazanan takım bozulmayacak şeklinde. Beşiktaş, Gaziantep ve Konyaspor karşılaşmalarını kazanarak ligdeki galibiyet serisini altı maça çıkarmak ve Galatasaray derbisine özgüvenle çıkmak istiyor. Siyah beyazlılarda Solskjaer son maçtaki başarılı on birini bozmayacak ve aynı takımla sahada olacak denmiş. Hemen Galatasaray haberine bakalım aynı sayfadaki Gönülden Galatasaraylı başlığıyla Nevzat Dindar'ın haberini görüyoruz. Napoli'den kiralanan ve gelecek sezon hangi takımda olacağı bile belli olmayan Victor Osimhen, şampiyonluğu belki de en çok isteyen isim. Cimbom'a gol ve asistleriyle yirmi sekiz puan kazandıran Nijeryalı oyuncu saha dışında da başarıya çok motive görünüyor denmiş. Sabah yirmi ikiye de şöyle bir bakalım. O gün Şahinoğlu'nun haberini görüyoruz. Opsiyonsuz uçuyor. Masuaku kontratındaki özel madde kaldırıldıktan sonra adeta coştu. Solskjaer öncesi eleştirilerin odak noktasındaki isim. Deneyimli sol bek sözleşmesini uzatacak opsiyon maddesinin iptal edilmesinin ardından performansını artırıp dikkatleri üzerine çekmeyi başardı demiş haber.
Notlarımızı toplayacağız, toplantılarımızı yapacağız. Ardından maça geçeceğiz.
Burada gördüğünüz Stüdyo elli beşte gerçekleştiriliyor.
Sabahtan akşama kadar o maçlar bitene kadar kupa günleri bizim için çok keyifli haftalar.
Anlattığımız maçın temposu bizim de motivasyonumuzuydu.
Bu grup kimsenin yüzüne bakmadığı bir dönemde e, Türkiye Kupası'na hayat verdi.